Gel buraya be, nereye gidiyorsun? Korkma, ben varım. Ben korkmadım ki oğlum. Selamünaleyküm Hacamat abi.
Ve aleyna aleykümselam ve rahmetullah ve berekat. Hayırdır mübarekler ya, böyle hortlak görmüş gibi bir gözler pörtlemiş halde nedir ya?
Yok Hacamat abi, acık moralimiz bozuk da bir de yani eğer ne tarafa baksak hep sen çıkıyorsun yani karşımıza yani.
Ne diyor kitapta? El algül seçki, yani algıda seçicilik. Borçlusunuz ya şimdi bana. Borcunuz bitene kadar benim nefesim ensenizde dolaşacaksınız normaliyle.
Neye bakıyoruz lan? Binin araba.
Ne diyorsun Süleyman? Oğlum korkudan sesin bir yerine kaçtı. Ne diyorsun be? Ha, şimdi Hacamat abi, arkadaş meraktan soruyor da diyor ki, diyor şey diyor, acaba nereye gidiyoruz diyor. Yani o Süleyman sordu da.
Ya korkmayın mübarekler. Stres atacağız hep birlikte, ter atacağız, rahatlayacağız.
Polat, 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 Polat.
Hacamat abi acaba sen böyle oturmasan mı diyorum ben?
Ne mübarek?
Süleyman'ın fobisi var da.
Ne diyor kitapta? El ente milhata gul kubbayul hamam ta minel şerrul vücutul safam. Yani diyor ki hamamda terlemek sevaptır. Siz benim adımın neden hacamat olduğunu hiç merak ettiniz mi? Anladım. Selim, benim alet edevatı getir.
Buyur abi. Emredersin abi.
Şimdi. İşte bu aletin adı hacamat. Şimdi siz diyeceksiniz ki bu alet ne işe yarıyor? Gerçi şimdi parayı ödemediğiniz zaman bunu sizin üzerinizde bizzat deneyeceğim. Ama lakin merakınızı gidermek adına birkaç kelam edeyim. Açın şu bacakları. Şimdi bu mübarek aletin uç kısmında jiletler var karşılıklı. Bu boynuz denilen bölümden diye çekip bırakınca eti kapıyor.
Bismillah.
Rahmetli benim babam bunun ustasıydı. Allah rahmet eylesin.
Hacamat abi, Allah rahmet eylesin, Allah ölmüşlerine kavuştursun inşallah.
Buyur mübarek.
Neden vefat etti Peder Bey?
Şimdi benim babam rahmetli çok mübarek bir adamdı. Böyle gariban dostuydu. Nerede bir gariban bulsa tutardı böyle kolundan götürürdü. Onunla bizzat ilgilenirdi.
Abi hayır olsun inşallah.
Yok mübarek korkma, ben hacamatı nereden kaptırabilirim ona bakıyorum. Tövbe estağfurullah ya. Selim. Vallahi ve billahi aklıma bir fikir geldi ki <laughs> sormayın gitsin ya. Vallahi. Vallahi ve billahi ya. <laughs> Ya diyorum ki şimdi bu mübarekleri yüzmeden önce hava verelim götlerinden. Dayayalım pompayı, verelim havayı, verelim havayı.
Ama mantıklımış.
Hava?
Ha, kafana yattı yani.
Yattım.
Aferin. Ben seni ebeniz...
Hayırdır mübarek? Sıcak yaramadı herhalde.
Aman fobisi var da bunun.
Ne fobisi?
Aman.
Ya mübarek sende bir H problemi mi var?
Hayır yok. Süleyman yeter bak, beynimi yedim bak Süleyman yeter. Süleyman yeter diyorum bak, inek gibi möğleyip durma. Süleyman bak biz bugün acamata rastlamadık, bunu Onur'a anlatmak yok tamam. Lan yeter be! Korkmaya başladım, ne oldu sana be?
Şimdi her şeyi anladım da hacamatı gördüğümüzü Onur'a niye söylemiyoruz?
Çünkü ben o münafık Onur'un iyice böyle avucun içine düşmek istemiyorum da ondan Süleyman. Telefonu çalıyor.
Yok lan benimki böyle çalmıyor ki.
Süleyman, şeyin bu telefon Katunel'den X videoya giriyor mu lan?
<laughs> Sana ne lan?
Bana ne?
Sana ne?
Bana ne?
Lan? Bu Onur'un telefonu olmasın?
Yok be, kedidir o.
Lan moron. Bir kedi böyle miyavlar mı lan tingir tingir?
Haklısın.
Haklıyım tabii. Lan Onur konuştuklarımızı duymuş olmasın? He?
Uzun çok.
Vallahi çok ayıp olacak duyarsa şerefsizim ya. Lan bir şey söylesene.
Süleyman! Ne yapıyorsun be?
Bir bakalım Onur yukarıda mı değil mi ha? İyi mi kötü mü? Çeto.
Ne var?
Konuştuklarımızı duymuş mudur?
Herif çalan telefonunu duymuyor, görmüyor musun be? Ne gam var ne kasvet var, hem de şu durumda. Oh ne güzel yatıyor öyle, nereden duyacak?
Vallahi Banu Alkan gibi yayılmış. Çeto.
Ne var?
O arkamdaki sertlik ne?
Telefon.
Çıkar mısın?
Tamam.
Uyanıklar. Cin olmadan adam mı çarpacaksınız lan siz? Ben size yapacağımı bilirim. Oo. Ne zaman geldiniz ya?
Şimdi, Temin, az önce. Sen evde miydin ya?
Ya ben de öyle bir uyumuşum ki arkadaş. Geldiğinizi fark etmedim yani. Çeto, kardeşim ben eşyalarımı topluyorum. Birazdan yavaştan böyle kaçarım hani.
O nasıl söz öyle Onur'um ya? Kardeşim sen o benim söylediklerimi ciddiye mi aldın? Ölürüm de bırakmam seni. Bak intihar ederim ha.
Ya sen ona ne bakıyorsun kardeşim? O bıraksa ben bırakmam seni. Aşk olsun ya. Hem yengen tatilden geldiğinde seni görmezse çok üzülür.